Merhaba arkadaşlar, Sıla Mira kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Evet, inşallah iyisinizdir, hasta falan değilsinizdir arkadaşlar. Biliyorsunuz hava çünkü tam hasta olma zamanı havaları. Gel bakalım Louis'cim merhaba diyor size yine her zamanki gibi. Louis merhaba de arkadaşlara. Pati verelim, pati. Merhaba merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, Eylül ablanız şu anda yanımda beni çekiyor. Ee, yarın kızların, e, bugün cuma arkadaşlar. Ben şimdi e, bugün cumadan başladım vlogumu çekmeye. E, gerçi bu ayrı bir vlog olsun çünkü çok uzun olur. Yarın da çekeceğim. Yarın Sıla ve Mira'nın e, yirmi dokuz Ekim gösterisi olacak. Hadi Louis git bakalım. Hadi yeter bu kadarcık. Evet yirmi dokuz. Gel. Yetmezmiş. Gel. <laughs> Yetmezmiş arkadaşlar. Gel gel. Gel gel. Arkadaşlar tüyleri de gitti kısaldı ya, e, tutamıyorum da. Önceden yine tüylerinden de yakalıyordum bazen. Evet. Yarın yirmi dokuz Ekim gösterisi olacak e, arkadaşlar. A V M'nin Amfitiyatrosu'nda. Ee, biz bugün onlara öğretmenimiz de şey istemiş. Ee, şimdi folklor oynayacaklar ama folklor kıyafeti giymeyecek. Yani geleneksel folklor kıyafeti giyilmeyecekmiş. Siyah pantolon, e, üzerine beyaz tişört giyecek. Uzun kollu tişört. Ya da tam tersi beyaz pantolon üzerine siyah bir tişört e, giyilecekmiş. Ama kızlar sanırım siyah pantolon üzerine beyaz tişört istiyorlar. E, Sıla'nın var beyaz uzun kollusu. Aslında Mira'nın da vardı. E, ama bir tanesini biz okulda geçen sene e, kaybettik. Ya Sıla kaybetti arkadaşlar. Mira değil, bunun suçlusu Sıla. Bugün o yüzden bir tane uzun kollu alacağım. Biz şimdi e, zaten çıkışta okula gideceğiz. Kızları alacağız. Oradan da Eylül ablanız da gelecek. Oradan da e, diğer başka bir A V M'ye geçip oradan kırmızı kemer istemiş öğretmenimiz. Kırmızı kemer, e, kırmızı bir kurdeleli büyük bir toka, yani kafada görünecek, bu büyük olacakmış. Ve e, kırmızı bir fular arkadaşlar bulmam gerekiyor kızlar için ve bunlardan ikişer tane almam gerekiyor biliyorsunuz çünkü ikizlerimiz var bizim. Yani bir tane bulunca kurtulamıyoruz biz, ikinciyi de bulmamız gerekiyor. İnşallah da buluruz. Ee, ben şimdi saçlarımı yıkadım yani boydan bir şöyle girdim çıktım arkadaşlar. Saçlarımı kurutmam lazım da Louis'i bir bırakayım. Hazırlanıp çıkacağız biz birazdan. Kızları alalım okuldan beraber. Oradan da e, A V M'ye geçelim inşallah. İhtiyacımız olanları buluruz.
Ses çok çıkacak şimdi, kapatayım mı?
Bulamazsak kapatacağız da bulamazsak elin olacak. Ne yapacağız? Nereden buluruz?
Ben bulacağım.
Bütün aksesuar, e, böyle bijuteri olan yerlere bakacağız arkadaşlar. E, İnşallah buluruz. Bulmazsak çünkü Sıla Mira da çok üzülür. Öğretmenini ararım bulamazsam. Yani bilmiyorum, daha yakın bir şey isteyebilirse.
E, sınıf arkadaşlarının annelerine sorarsın.
Yani sorarım zannetmiyorum. Herkeste varsa da bir tane vardır yani. Şimdi herkesin evinde.
Nereden aldıklarını sorarsın.
Ha sor ama şimdi yarın ya, gündüzden bir de şey akşam yedide olacak yarın arkadaşlar. Cumartesi akşam yedide olacak gösterimiz. Ee, yani bakacağız. İnşallah bulurum. Ben bulma taraftarıyım. İnşallah bulurum, bulmak <laughs> istiyorum. Çok detaylarla ilgilenmek, uğraşmak da istemiyorum. Olmazsa yarın gündüzden de bakacağız yani çarşıya falan. Şimdilik e, ben başlayayım saçımı kurutmaya. Eylül'cüm sen de hazırsan. Çıkıyoruz! Kızları aldık gidiyoruz arkadaşlar.
Bay bay.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Sıla Mira'yı almak için okula geldik.
Evet, e, çıkanlar çıkıyor zaten. Biz şimdi yeni giriyoruz okul bahçesine.
Arkada kim müzik söylüyor ya?
Eylül arkada arkadaşlar. Eylül arkada müzik söylüyor. Ee, müzik e, şey şarkı söylüyor, müzik söylüyor diyorum ben de ya.
Mırıldanıyor.
Evet, e, bugün neden geç çıkıyorlar arkadaşlar? Saat şu anda altı, tam altı. E, voleybolları vardı. O yüzden haftada iki gün voleybolları var.
Zıla and Mira.
Efendim?
Zıla and Mira.
Ha geliyorlar.
Sıla and Mira geliyorlar mı?
Oradalar.
Geliyorlar. Aha.
Neredeler? Ben göremedim Sıla ile Mira'yı. Öğretmenimiz orada. <laughs> Sallıyor bize. Ben göremedim kızları da. Bir dakika açayım kemerimi arkadaşlar. Ay Eylül'cüm sen bunu alsan çeksen bizi, ben insem kızları karşılasam çantalarını alacağım çünkü.
Ben buradan çekebilirim.
Tamam. Ben alayım kızların çantasını.
Anne saçını mı aldı?
Kabarttım.
Suyum bir tane içemedim, çok susuz kaldım. Bu vardı sadece.
Tek bunlar mı kaldı?
Gururlanmış baba bakışı.
Merhaba arkadaşlar.
Bizimkiler mi kaldı?
Çok susuz değil mi?
Hadi iyi akşamlar hocam. Gelin çantalarınızı koyun
Hayır.
Ver, ver bana
kızlar.
Ama suyum bitti, içemedim hiçbir şey.
anneciğim.
Susuz kaldım voleybol kursunda.
Meyve suyun. Tamam ama kardeşinden biraz alsaydın, senin de mi bitti?
Çok yoruldum. Anne o benim suyumu zaten bitirdi. Görüşürüz hocam.
Görüşürüz öğretmenim.
Sen de ver bana meyve suyu.
Öbür taraftan gelsen.
Çantanı ver.
Ver.
Anne.
Mira çantanı. Çantanı ver.
Anne onun suyu varmış ama benim suyumu bitirdi
Ver anneciğim.
Sıla sen öbür taraftan gelsen olur mu?
kardeşim. O da benimkini bitirdi.
Öyle şeyler yok ama kardeşin.
O da benimkini bitirdi.
Oha!
Miracığım lütfen ama kardeşine destek ol biraz. Aşkım benim susuz kalmış. Birbirinize destek olun bir tane. Şimdi çantayı kenara koy, arabada unutmayalım sonra.
Susuz kaldım, ne yapabilirim? Birazcık asabileştim
Mira
Pardon.
ama.
burada. Mira nerede?
Şimdi merhaba arkadaşlar.
Koş. Futbol topu yüzüne geldi. Ee?
Benim geldi benim. Şuram morardı.
Ay çok mu canın acıdı?
<gasps> Anne Sıla'nın burnu morarmış.
Bakayım gerçekten mi?
Çok ağladım anne.
Evet.
Bakayım.
Ay fark etmedi
Anne
Sana mı geldi?
gözüm.
acayip sert attı yüzüme.
Evet.
Top mu geldi? Futbol topu mu geldi?
Gözüm olabilir hatta.
Ay ona da gelmiş, sana da gelmiş. Kim attı ya?
Hayır anne, benim burnuma moral onu hemen geçti.
Evet, bir de telefon değdi gözüne. <laughs> Tamam al, o yanlışlık oldu bence.
Anne çok acıdı. Bu da acıdı.
Ama.
Bu arada terli değilsiniz.
İkinize de top mu geldi?
Özür dilerim.
Bir dakika ya Sıla.
İkinize de top mu geldi?
Evet, onun öyle morarma falan olmadı.
İyiyim iyiyim yapma.
Sana ya ikinize nasıl top gelebiliyor ya?
Bana bir tane liselerden bir tane abi attı.
Bir ışıkta bakabilir miyim?
Kim o söyle dövelim.
Oo, aşkım kendine gelmiş. Şu anda sızlıyor mu?
Bilmiyorum. Şu an acımıyor.
Öğretmenler buz falan koydu mu?
Koydular. Kadir attı.
Tamam ya. Kaç e, kaçıncı sınıfta o?
Bizim sınıfta.
O zaman futbol oynandığı zaman lütfen kendinizi koruyun, ortamda bulunmayın. Siz futbolcu değilsiniz nasıl olsa.
Anne hayır, biz ben salondaydık, hoca söyledi.
Tamam. Kemerlerinizi takar mısınız?
Kim attı?
Kadir.
Kemerleri takın bakayım. Hadi.
Kızlar kemerleri takın hadi.
Evet arkadaşlar, Sıla'nın burnuna. Biraz sana da mı geldi? Aynı anda ikinize mi?
Bana liselerden abi bir tane attı.
Ama siz o ortamda bulunmayın anneciğim. Lütfen dikkat
Hadi.
Anne hayır, öben bize aldı beden yerine.
edin.
Tamam okey.
Koruyun ama top, top oynanan o... Tamam.
Mesela yanlış yere bağlamışsın.
Kemerini e, lütfen tak.
Hayır o senin.
Ne alaka abla, bu benim.
Ver bana. Ver bana anneciğim.
Neyin kafasını yaşıyorsun?
Ee, lütfen kemerini tak.
Anne giderken bize su alsınız.
Alırım aşkım. Ee, şimdi A V M'ye gidiyoruz.
Eve gitmiyoruz ki.
Oradan size kemer falan bakacağım.
He doğru. O yarın sordum hocaya.
Tamam abla pardon pardon.
Biliyorum biliyorum, bize bilgisi geldi zaten. Arkadaşlar biz şimdi A V M'ye gidiyoruz.
O benim değil mi?
Sıla'cığım için çok üzüldüm. Mira'da üzüldüm. Mira seninkisinde iz yok ama hiçbir şey Allah'tan.
Anne ben ama ağladım. Anne o ağla.
Abla.
Ay o Allah iki dakika sonra ağlaması geçti, ben beş saat ağladım ya. Ama anne çünkü bana sert geldiği için zonkladı.
Ah canım, sana da buz tuttular mı?
Ama anne bak, anne bana aslında çok sert geldi ya. Hani anne bir beni çek işte.
Dönemiyorum, boynumdan dönemiyorum.
Bir şey diyeceğim, okulda okulda sadece size mi çarptı?
Çok tam arkamda.
İkinize mi çarptı sadece?
Evet.
Ah canım ya.
Vay arkadaş.
İki, üç tane çocuğum olsa üçüne de çarpacakmış demek ki.
İşte bak şimdi. Hani hani bak şimdi normal böyle
<laughs>
Pardon.
birazcık yavaş gelince hani
Hayır, okulda.
Pardon, iki çocuğun mu var?
dinlemiyor ki.
Okulda demek istiyorum.
Benim de okulum var.
Okulda. Okulda da aynı ortamdan bahsediyorum ya.
Ya anne.
Bana böyle birazcık bana birazcık da olsa yavaş gelince canım acır bayağı.
Bir dakika, Mira bir şey söylüyor. Evet anneciğim.
Top gelince ama birazcık olsa yavaştı.
Evet, evet anneciğim. Evet.
Bayağı acır ağlarım ama bak şimdi bu çok hızlı geldiği için böyle çat diye çarpınca zonklama oldu, acımadı.
Ah.
Yani hissetmedim, birden böyle dondu kaldı yüzüm.
Ah canım benim.
Sonra gözlüğüm fırladı oradan. Öyle.
Ah canım benim. Kurban olurum ben size.
Ben ama ağlamadım.
Arkadaşlar ikisi de ağlamışlar. Buz tuttular mı sana da Mira? Niye öğretmene söylemedim, buz tutsaydı?
Çünkü bir şey yoktu. Ya öf, içimi şeyi çıkaracağım.
Hmm. Sıla'nın burnu, Sıla'nın burnunu görüyor musunuz arkadaş?
Bunlar ne yapıyor ya?
Getirsene Sıla bir kafanı. Yüzünü bir getir buraya.
Baba bir dakika.
Canım. Getir bir yüzünü Sıla'cığım.
Ben kemerimi takmadım ama. Abla yapma.
Ay hemen kemerini tak. Kemerlerinizi lütfen takın.
Abla kalçanı çeker misin?
Arkadaşlar üzüldüm yani kızların böyle.
Abla kalçanı çeker misin?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Fark ettim burada. Kalçanı çeker misin?
Neyse geçmiş olsun. Sıla Mira geçmiş olsun. Hep de evde kaldı kızlar. Bir e, atlet ve e, sivit aldım değişirsiniz diye.
Ne aldın?
Onları da masanın üzerinde bırakıp çıktım.
Yani okul mu? Okul şey mi?
Şimdi terlisiniz diye voleybolda hayır hayır normal şey, şey aldım.
Ha, okul şey mi aldın?
İşte beni düşünen yok.
Abla çekilir misin?
Normal sivit. Eyüp sen evdeydin zaten.
Evde miydim ben, dershanedeydim.
Tamam da geldin ondan sonra çıktık. Üzerini kendim şey yapamadım.
Anne okul simiti mi aldın?
Hayır diyorum ya. Evdeki sivitlerinizden. Arkadaşlar bu, çok burada bir kargaşa oluyor. Ben şu anda kapatıyorum.
Ya bir bırakın beni.
Anne çok monitörler gelirdi.
Ay kızlar karanlıktayız.
Anne sinemaya bak.
Kızlar karanlıktayız.
Sinemaya bakacaktık.
Sinemaya bakalım. Sinemada ne var ki?
Senin gözün.
Gel bakalım hadi gel. Mira gel.
Sinemaya gidiyoruz.
<laughs> Anne bak.
Hadi gidelim. Mira gel. İn.
Abla.
İnsene kızım.
Yalnız çok soğuk ya.
Evet bak tam burası acayip rüzgarlı. Sıla'nın üstü ince biraz üşüyor. Mira, Mira üşüdünüz. Mira. Hadi gel. Yapma yapma. Eylül belin ağrır. Eylül belin ağrır. İzzet beli ağrıyacak.
Yapma Mira, Sıla.
Hadi gel Sıla biz bakalım sinemaya.
Baba o beni almıyor ama.
Hayır indirir misin Mira'yı? Eylül belini ağrıyacak.
Hayır yapamam.
Hadi gel. Yapma kızım belin ağrıyacak.
Abla beni de beni.
Biz fuları bulduk bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Elini bir tutsana.
Ben daha iyi.
Gösteremiyorum şey çantada. Bir çıkarsana fuları. Şu. Bir tane aldım. Şey e, bellerine e, şey olması gerekmiyormuş arkadaşlar. Kuşak ya da kemer. Sıla şimdi söyledi onu. O yüzden zaten bulamadım da fuları bulduk. Şöyle iki tane. Üzerinde de Kemal Atatürk yazıyor. Çok güzel, iyi oldu. Bunlar denk geldi. Bijutericiden aldık. Şu sinemada ne var diye bakmak istiyorlar. Bir bakalım hadi gel. Telefonu öyle bir tutuyorsun ki İzzet. Allah tutacak. Hadi gelin sinemaya bakalım. Sinema neredeydi?
Terbiyesizler ya.
Gel abla. Abla nasılsın bugün?
Gel.
Oğlum göründü.
Miroş.
Sinemaya gidiyoruz.
Sinemaya girmeyiz ama bak sakın kandırmayın beni.
Gireriz, ne var?
Daha yeni yemek yedik.
Sen şey, e, ya. Bak olacak demişti.
Evet,
Ama ne zaman olacak ya?
O ne ya geçmiştir de.
Ne?
Ana buraya yeni bir şey açılıyor.
Burası ne? Şey, Kalebodur, seramik. Öyle yani yerleri falan.
Kedi yapalım.
Bunlar seramik yani.
Anne Playland açılmış.
Ne?
Playland açılmış.
Playlent'e mi gideceğiz Eylül?
Ha, Playland oradaydı.
Playland. Onu buraya almışlar evet.
E girelim.
Buraya baş... Ne yapacağız ya Playland'de? Onlar geçti Eylül.
Oynayacağız.
Onlar geçti artık sizin için yavrum.
Ben teyze oldum arkadaşlar. Bugün bana abla dediler. Aa, babam dedi ki biraz sonra sakın.
Eylül cam, cama dikkat et, çok temiz görünmüyor. Hadi bakalım.
Ya.
Yani çok ne bu pırıl, çok küçük olmaz.
Bir Cumhuriyet
Moana yok mu?
Yani
şarkısı.
Moana yok.
T R T Çocuk'taki filmler bunlar değil mi?
Venom var.
Moana yok mu?
Ha evet.
Mustafa.
Moana yok.
Mustafa?
Mustafa.
Ha evet. Onun şeyi.
Mustafa Kemal.
Evet evet Mustafa Kemal.
Mustafa Kemal mi bu?
Bak evet evet.
Çünkü animasyon.
Onun şeyi.
Değil mi?
Ha.
Animasyon. Bak
Evet.
Mustafa Kemal bu kadar sarı
fragmanı.
Moana yok anneciğim.
mıydı?
Evet.
Bu kadar sarı mıydı gerçekten?
Evet. Evet.
Bak yirmi beş Ekim'de sinemalarda bugün yirmi beş Ekim.
Ölüm anları
Ben Ben.
Venom.
Ay inanamıyorum
Bu da şimdi.
Venom.
ya. Sevmiyorum.
Bunlar şimdi bu arada.
Ne? Gelin takımı. Bu da.
Evet.
Pırıl sayıların gizemi.
Cumhuriyet şarkısı valla e,
Anne.
Efendim.
Şeyler. Ya Moana ekibi
Ama yok şu an Moana iki yok.
Soruyor musun?
Olsa zaten burada görünmez mi?
Sorun Moana'yı.
Sor.
Sorsanıza.
Evet sor bakalım Moana. Moana iki değil mi? Biri, biri izlemiştik iki.
Moana iki. <clears throat> Moana iki gelecek mi? Ne zaman e, tahmini olarak? Tamam gel.
Zamanı belli değil kızlar. Zamanı belli değilmiş. Evet biliyoruz. Gelin bakalım.
Bir Kasım'da.
Maalesef. Ya otuz lira anlamıyor musun ya?
Ha.
üç lira otuz.
Ee, Mira o küpelerden kesinlikle alamazsın.
Ya anne alacağım bana ne?
Senin yaşına uygun değil o küpeler.
Tamam anne o sallantılı kalpli olan güzel ama.
Eylülcü. Eylül sallantılı küpe olmaz. Ben onlara daha yaşlarına uygun.
Tamam sallantılı küpe almayacağım. Tamam, anne oradaki kurdeleyi alacak mıyız?
Öyleni alabilirim.
O kurdeleli de sana uygun değil.
Alabilirim. Anne nasıl uygun değil ya?
Hayır, o fiyonklu olan. Hayır ya, göstereceğim şimdi arkadaşlar.
Ya arkadaşlar sizce kurdeleli bir tane küpe bana uygun değil mi?
O kadar fiyonklu. Hayır değil. O çok ama şey yani.
Değil.
Bana göre ya, ben takarım onu. Sen senin yaşına uygun değil ya. O ne ya?
Mira.
<laughs>
Ezik Mira. Ezik Mira yaşına uygun değil.
Çok rüzgarlı burası. Bu arada Sıla'nın su daha önce üşüyor Mira gel gel, Mira da üşüyor.
Evet şu an çok rüzgar var.
Gel Mira. Ben şöyle bir sarayım.
Onları anca ninen takar.
Sarayım kızlarım, şöyle üşümesinler. Yavrularım üşüyor ya.
Arkadaşlar dışlanıyorum yine. Yine ve yine ve yine. Kızlarım diye seviyor onları. Beni köle diye Çağırıyor.
Ne diye çağırıyor seni?
Köle.
Ne diye çağırıyor?
Bakın şimdi. Anne. Ben de üşüdüm.
Tamam tamam, sen benden daha uzunsun.
Anne ben de üşüdüm.
Sen de beni.
Tamam gel sarayım diyorum ya, saramıyorum ama.
Sen de beni.
Ben seni saramam.
Bak sen de kardeşine aynı şeyi yapıyorsun. Şikayet ettiği şeyi sen yapıyorsun. Hadi oradaki bijuteriye gidelim şeye.
Efendim bana patron kumaş genelde.
Aksesuar, aksesuar. Orada, orada şey yapıyoruz. Çok, hadi bir önce gidelim. Gidelim. Çok rüzgar. Şurada şurada ileride.
Öz süt. Anne burada öz süt var.
Ne yapacaksın Özsüt'ü?
Evet ya, bir çay içmemiz
Rozman
Özsüt'ü dedik Özsüt.
lazım.
açılmış buraya lan. Çoktan vardı abla.
Ab abla günaydın.
Özsüt'te oturamayız da çok soğuk burası. Dışarıda içerisi zaten yok.
Rozman çoktan vardı. Oh my god. Oh my.
Rozma yoktu burada, yalan söyleme.
Vardı abla. Hatta jelibonlar var şurada on beş lira.
No. on beş. <laughs> Arkadaşlar biz bugün fiyatlara çok baktık. Ee, bir yerde üç yüz kırk lira olan bir tane bilekliği otuz liraya buldum ve onu almaya <laughs> gidiyorum. Hadi gidelim.
Abla. Ya niye sarıp duruyorsun kendine ya?
Şu kurdele. Sıla bu seninki. Yok. Şu senin uzun olan. Sıla'nınki. Şu da Mira'nınki kısa olan.
Kardeşim bak ne buldum.
Evet. Bunlar güzel. Tamam.
Şimdi rengini. Anne bu stickerlardan alan.
Bunu içine koyun, tamam mı?
Anne bak full sticker bu.
Tamam al kızım, ne yapacağım bunu? Bakayım emin misin sticker oldu?
Birkaç tane alacağım.
Hayır hayır bir dakika bakayım.
Anne bak.
Hayır birkaç tane değil, bir tane yeterli.
Anne arkadaşım da var, arkadaşım da var, arkadaşım.
Bir tane yeterli. Fazla istemiyorum lütfen, evin içi sticker doldu ya. Eylül. Ne bakıyorsun sen? Bakayım bileklik mi?
Bileklik alacağım.
Anne bu full sticker mı içi? Hayır o değil, hayır ben bak.
Kızlar sticker çok fazla almayın ya. Çok sticker'ımız var.
Tamam.
Bence. Miracığım bir tane alırsan sevinirim.
Anne ben bir tane bileklik alabilir miyim?
Al. Bileklikler güzel. Bak şöyle şu renkliler güzel.
Her renginden alacağım. Ben doğal taş almak istiyorum da.
Şu renkliler güzel. Ne? Onlar güzeldi.
Ben doğal taş almak istiyorum.
Bak geçen aldığınız bileklik hiç kullanamadınız. Hiç kullanışlı değildi.
Anne.
Söylemiştim size.
Bu nasıl?
Tamam onun fiyatını hemen merak ediyorum. Söyle bana.
Boş ver.
Ne kadarmış? Merak ettim.
yüz yirmi. Anne bu yirmi lira.
Kaç?
yüz yirmi. yirmi lira.
İstiyor musun boncuklu? Var sizin boncuk.
Bakın ben bunu evde yaparım. Sen ne diyorsun ya?
Ve boncuklu çok var. Bence daha olmayan bir şey beğen.
Aa, bu nasıl?
Ee, bence şunlar daha güzel gibi. Hmm, nasıl desem bakayım, hepsine bakmam lazım.
Çok beğendim. Ne kadar? elli lira. E tabii gerçek değil de yani.
Kullanmaz ben senin tarzın değil o.
Kullanırım anne, çok güzel. Benim tarzımda bak.
Bakayım.
Ama çok büyük geliyor işte.
Büyük büyük o sana. Ayarlanıyor mu?
Hayır. Bakın evet ayarlanıyor. Üçünü alacağım, şaka yapıyorum.
Evet.
Anne evet ayarlanıyor, bu en son yerinde.
Şaka yapıyorum.
İyi tamam alabilirsin. Tam da
Koçum bu üçü çok güzel değil mi? Ne?
Defter.
Bilmiyorum ben.
Bak hele bu şöyle.
Bir tane al tamam.
Kardeşim.
Birer tane al. Bir tane sen, bir tane beğendiysen Sıla sen de al ondan.
Kardeşim bu.
İstiyor musun Sıla? Not defteri mi o peki?
Evet, ikisi de not defteri.
Tamam, bir tane ondan al o zaman. Al.
Sağ ol anne.
Tamam.
Bunlardan bir tane.
Hayır. Hayır.
Karşıma bir tane var.
O ne? Bakayım.
Üç tane var. Bir tane.
Not defteri mi? Bakayım bir.
Hayır, hep sticker bak. Bak.
Tamam, bir tane de ondan al. O ne kadar?
Sormadım, dur sorayım. Anne bak, en küçüğü de bu.
O yazıyor mu arkasında?
En küçüğü de bu yani. Bu olarak olur.
Tamam, koy. Sepete koy.
Aa, bu çok güzel ama bunun başka şeyi var mı? Nerede aldın?
En başta, en başta. Şu en başta.
Hani elliymiş.
Tamam, al. Bir tane de kardeşim beğensin ondan, göster.
Kardeşim iki tane kaldı. Hangisini istiyorsun? Tam bir tane çeşidi var. Ben pembe olandan aldım. Ha, burada ben bunu alırım. Tamam.
Tamam al, koy sepete. Koy.
Tamam. Bu ne? Ama dur ben ben bir kendimkine bakabilir miyim? Aynı olmasın. Bu bu.
Hı?
Benimkisi nerede? Benimkisi nerede?
yirmi dokuz Ekim e, ihtiyaçlarını almak için geldik ama siz <laughs> başka şeylere yöneldiniz.
Ben bunu alacağım. Bu bu. Ben bunu.
Gerçi iki parçaydı alacağımız.
Benimkisi de bu.
Kurdele ve şey.
Kardeşim aynı bizimkisi. Sen farklı al.
Fulardı. Farklı alın da karışmasın birbirine.
Sen de şunu al, tamam mı?
Tamam, ben bunu alacağım.
İkimiz de kullanırız, merak etme. İkimiz de kullanacağız kardeşim. Sen hangisini alacaksın?
Tamam mı? Tamam mı?
Ben bunu. Dur başka bir toka alabilir miyim? Anne son bir tane kaldı zaten. Üç tane.
Hayır yeterli. Ben çok fazla sticker istemiyorum.
Üç tane çeşidi var.
Hayır.
Anne ben
Hayır Mira yeter.
Ben aslında sticker almak istemiyorum.
lütfen.
Efendim? Alma o zaman istemiyorsan.
Sticker al. Almayacağım. O zaman ben kardeşimin yerine alacağım. Hayır ama.
Hayır kardeşim belki başka bir şey alır onun yerine.
Tamam. Tamam.
Ne tamam? Hayır onu al.
Kardeşimin yerine ben alacağım. Ben alacağım.
Ama kardeşin onun yerine başka bir şey alır.
Tamam. Bu yüzden bunu ben alacağım.
Mira o bir taneyi al, bir taneyi bırak anneciğim lütfen.
Hmm, lütfen.
Hayır. Çok, çok fazla. Bir dahaki sefer tekrar alırsın. Sticker almanı istemiyorum bugün. Çok fazla sticker istiyorum.
Trendyol'dan da alacaksın ama onu almadın.
Ne alacaksın? Tamam al hadi al. Tamam al. Al hadi.
Trendyol'dakini almayacak mısın?
Almayacağım tabii ki de. Hayır Mira almayacağım. Onu zaten şimdi almayacağım. Ya oraya hiç yoğunlaşamam şimdi lütfen Mira.
Onu ne zaman alacaktın sen?
Onu sana gün vermemiştim. Hadi ben şöyle bakacağım birazcık. Başka sen...
O zaman üçünü de alacağım.
Hayır Mira.
Çünkü pahalı.
Hayır Miracığım. Lütfen. Abartıyorsun.
Onların tanesi iki yüz.
Ya Mira söylediklerimi hiç dinlemiyorsun sen benim.
Anne tamam tamam bak şimdi hani onları alacaksın ya. Bak sana şimdi bir şey söyleyeceğim. Hani o dört yani iki yüz iki yüz T L ya Trendyol'da.
Değişmiş olabilir fiyatı.
Hatta beş yüz T L'ydi pardon.
Değişmiş olabilir evet. Evet fazlaydı evet.
beş yüz T L.
Küsuratı da vardı.
Hani sen onları bana alacaksın ya bak. Bunların tanesi elli T L değil mi?
Evet.
Ya bunları birleştirdik yüz.
Hayır şimdi alamam ama.
Ama şimdi ama anne elli liradan ne olacak abla?
Şimdi başka ihtiyaçlarımız da var. Başka şeyler de alacağız.
Abla ister misin?
Hadi bakalım. Mira şu sepeti sen tut bir dakika.
İstiyormuş anne, ablam da istiyormuş.
Hayır hayır hayır. Hayır lütfen. Sıla'cığım sen.
Dur anne seçiyorum. Ne yapıyorum?
Şu burada sepet tamam mı?
Mantarlı yok mu?
Bakayım elinde küpeye.
Anne mantarlı.
Beğendiği, Mira'nın beğendiği küpeyi göstereyim size arkadaşlar. Bunu alıyorum o zaman Mira. Yavaş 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 çevir.
Arkadaşlar bu arada annemi ikna ettim. Bu üç çeşitini de alacağım.
Göremiyorum.
Zaten üç çeşidi de vardı.
Beni ikna etti.
Bütün hepsini alacağım.
Evet. Beni ikna ettin Mira.
Arkadaşlar bunların hepsi böyle sticker.
Bravo. E, Sıla burada da var. Burada da var çeşitler. Gel. Şu küpeleri göstereyim de. Şimdi kulaklarında küpeleri biliyorsunuz arkadaşlar. Kulaklarını deldik. Daha çıkarmadık.
Şimdi çıkarabilir miyim?
Artık çıkaracağız ve küpe evde evde.
Yeter anne ya.
Sen bunu mu beğendin? Ama küpe beğensene.
Evet ben onu beğendim.
Hadi Sıla küpe beğen. Ver onu bana.
Ben kardeşime beğeneyim.
Küpe yani.
Evet, şuradan beğen. Bak üstte şeyli var.
Ben mantarlı.
Mantarlı mı?
Evet.
Çevir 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 yavaşça.
Biraz böyle yıldızlı ama daha da şey. Ben böyle yıldızlı ama siyah yıldızlı.
Bak gülen suratlar var şurada.
Siyah yıldızlı. Bu var, bu var, bu var.
Gülen suratlar var.
Bu var, hayır, dur dur hayır.
Kelebekliler var, bir de uğur böcekler var. Güzel değil mi onlar?
Hayır.
Hmm, peki.
Kanka sen o kirazlıyı alsam ben bunu alsam.
Bu nasıl?
Biraz daha iyi.
Değiştirebilirsin. Ya Mira çok yaşından büyük şeyler beğeniyorsun.
Ben pembe, ya ben bunlar ama çok klasik. Bunlar çok klasik. Dur ben şunu beğendim anne.
Bak yıldızlar var burada. Bak siyah yıldız ama onlar çok büyük ya.
Ben şunu alabilir miyim?
Hangisi bakayım bir.
Bir saniye.
Ama çok sallantılı, onu kullanamazsın. O biraz daha yetişkinler için. O, bak şu sana baktığım çok kibardı. Senin için baktığım çok kibar. Şurada içinde kayboldu.
Çok güzel, ablam da beğendi.
Dur onu bir daha göstereyim de ben. Şu. Ne kadar kibar.
Ben
Senin yaşına çok uygun bu. Bu? Bu çok sallantılı ya.
anne aynı bir şey olmaz. Bak be.
Alacağız, deneyeceğiz o zaman.
Dur bir dakika.
Tamam. Alacağız, deneyeceğiz onu.
Anne aynı ya anne.
Anne, anne bu nasıl? Anne bu nasıl?
Anne sallantısı aynı bunların.
Tamam. Tamam.
Bak.
Tamam. Hangisi kızım, göremiyorum. Yani iyi gibi. O da o da biraz sallantı şey gibi ama.
Dur şimdi kalsın bir. Anne bu normal.
Tamam, onu mu beğendin sen de? İyi tamam, ikimiz de beğen.
Dur ama dur kalsın bir, bir saniye. Şimdi başka şeyler de bakayım.
İyi peki hadi.
O sıra bunu isteyen ben.
Tamam.
Tabii ki de onu istiyorum.
Burada da var bir şeyler. Bak anahtarlar anahtarlar falan var şöyle.
Bakayım nerede anahtar?
Şu en baştaki bak şu.
He.
İyi neyse hadi. Beğen bir tane.
Ha oralar küpe değilmiş.
İki tane beğendi Sıla. Bir kirazlı bir de şey. Yıldız.
Bir kirazlı bir de.
Evet şu yıldızlı sallantılı. Sen de beğen.
Tamam o zaman ben de bir.
Uğur böcekleri beğenmedin mi? Çok güzeldi ama. Benim beğendiklerimi beğenmiyorlar ya. Deniz anası falan var bak burada. Çok güzel.
Ya bunlar hep çok
Bence şimdilik bir beğen. Onları bir kulağınızda küpeleri çıkaralım, takalım.
ben
Sonra yine alırız. Bak çiçekler var şöyle çiçekler. Hepsi çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Bak şunlar var çok güzel. Bak burada kirazlı. Bunlar daha kibar.
hayır.
Çevirsene bir dakika Sıla.
Dur dur dur.
Gördüm Sıla bak şunlar.
Bu değil kötü yani.
Bak bak o değil. Bak bak şunlar. Bir saniye. Ben hemen göstereyim bir dakika.
Anne bir şey diyeceğim.
Bak Mira burada şu kirazlar varmış.
Ben bu ben bunu beğendim.
Bakayım.
Şunlar bak.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Anne bunu beğendim.
Anne hani ben sana evde
Anne.
Bakayım.
Anne.
Tamam onu al. Onu Mira da beğenmişti az önce.
Hani ben evde sana hediye yapıyorum ya.
Evet.
O hediyeyi hani böyle kağıt yapıp böyle yapıştırıyorum kağıda.
Evet.
Artık ben şey buldum. Böyle kutu aldım. Yani on sekiz T L gibi böyle. Kutular var.
Ne, gösterir misin bana o kutuyu?
Gel.
Sen getir bana.
Bu sadece.
Hangisini beğendin bakayım? Bir tane mi beğendin sen?
Evet.
Bu sadece. Bir de şu kirazlıdan alayım mı sana? Bak bu kirazlı da çok güzel. Eylül bu güzel değil mi? Şu. Bak şu çok güzel değil mi?
Anne salantılı mı alsam anne?
Bence bu çok güzel. Sallantılı al- aldı. Sıla sen sallantılıyı aldın mı?
Evet.
Ay, o bir tane beğendin ya. Şu.
Şurada bir yerde beğendin ya sen. Niye almadın onu?
Bakabilirsin, bakabilirsin.
Açtınız mı?
Hayır hayır ben Kuromi istiyorum.
Bakayım bakayım. Bakayım içine. Stickerlı mı?
Anne bunun içinde de sticker varmış. Ben bunu sadece not defteri sandım.
Bakayım kız.
Ben de.
Ben de not defteri sandım.
Baksana.
Hem not defteri hem sticker mı?
Evet bak. Bakar mısın?
Aa, güzelmiş. İyi peki.
Anne bak hani stickerlar böyle tek bir sayfalık oluyor ya bak. Bunun bitmemesi için e, böyle bir tane sticker sayfasını birkaç tane yapmış. Bak mesela.
Kardeşim çekil bak, hızlı yürü.
Bak.
Gördüm, tamam. Of, çok rüzgarlı.
Hızlı yürüyebiliyor.
Hemen arabaya geçelim. Hadi diğer A V M'ye geçiyoruz. Hadi.
Ben Kuromi alacağız.
Tamam alacağım.
Anne çok çekmen lazım.
Acıdı mı?
Biraz. Çok az.
Acımaz acımaz. Aç avucunu. Işık tutmuyor ki.
Ha?
Işık tutmuyor ki sen.
Dur.
Bırak sen yapamazsın.
Ben çekiyorum.
Dur aşkım. Ay küpe delisi oldular.
Bir dakika dur.
İzin verir misin ben yapayım anneciğim? Canını acıtma sen.
Açıyorum.
Getir sen.
Ver onu bana.
Tut sen bunu elinde. Bir tanesini çıkardık, şimdi birini çıkaracağız. Ben de İzzet'ciğim ışık tutuyorsun zannediyorum.
Hangi renkmiş?
Heh. Şu tırnağımı şimdi arasına alınca o da çıkacak. Dur. Dur sen üzülme, ben çıkar. Şimdi Mira taktı küpeyi, Sıla da takmak istiyor. Okey. Acıdı mı hiç?
Hayır.
Ben acıtmam. Anneler acıtmaz.
Hayır şeyler.
Getir ben takacağım. Hangi küpeyi istiyorsun?
Neyse kiraz yok. Kiraz kiraz.
Hangi küpeyi istiyorsun?
Kiraz.
Ben
Benim de ama. Ay anne taksın anne.
Ben takayım. Ver ver ben.
Anne var benim.
Ya bir şey olmaz şimdi tak.
Hangisi senin?
Anne ben papatyalı da ben şimdi bunu takam
Kiraz.
Tamam hadi kirazları takalım.
takamamışım.
Allah'ım yarabbim. Tut bunu bir dakika tekini. Getir kulağını. Şu saçlarınızdan var ya, şu saçlarınızdan.
Anne acımaz değil mi takarken?
Acımaz annem, acımaz.
Ay, takarken hiçbir şey olmaz.
Üç hafta oldu zaten neredeyse ya. Hiç acımaz.
Tamam girdi.
Girdi zaten bak, hemen girdi. Acımaz. Şimdi şey yapalım, onu kapatalım oradan.
Nasıl kapatılıyor?
Dur bir dakika.
Kapat bir.
Dur tam ucu çıkmadı.
Gözlerine aşık oldum, yanıyorum ben yanıyorum.
Anne niye bu kadar uğraşıyorsun? Direkt tık yapsana.
Elini ver, elini tutarım, tutularım biter.
Ucunu görmem lazım da ucu kay kayıyor.
Anne bırak, ver bana.
Dur dur ucu kaydı. Tık yaparken acıyor ya, o yüzden yapmak istemiyorum. Kız bunun tıkı nerede, buradaymış.
Öbür abi.